Minecraft mağara sesleri. Kimi zaman ürkütücü, kimi zaman ise sanki bir şey anlatıyormuş gibi gelmekte insana. İlk olarak Herobrine gibi yazılımların popüler olduğu zamanlarda çıkmışlardı. Sanki bize bir şeyler anlatıyor gibiydiler. Etrafta popüler ses efektleri yerine bu denli ürkütücü ses efektleri neden konulmuş olabilirdi? Çünkü Notch bilmememizi istediği bazı şeyler saklıyordu. Disk on bir varken neden on iki yoktu? Hiç merak ettiniz mi? Disk on iki aslında bu ürkütücü seslerin hikayesini oluşturan bir bilinmezlikti. Belki bir Herobrine kadar ürkütücü değildi fakat Disk on birden sonra mağarada duyulan o seslerin devamı Disk on iki yerine direkt oyunun içine adapte edildi. Notch hiçbir zaman ne Disk on iki hakkında bir bilgi verdi ne de mağara içerisindeki sesler hakkında. İşte mağara sesleri hakkında tüm gerçekler bu şekilde tarafımıza ambiyans edildi. Artık elmas avındayken arkanı iki kez kollamayı unutma.